İnşallah.
Ediyoruz. Nasıl bir karakter, nasıl bir Kerem Bürsin izleyeceğiz?
İnşallah. Ya açıkçası şu an projeyle alakalı hiçbir şey konuşamıyorum. Ama inşallah güzel olacak. Arkadaşlar çok özür dilerim. Biliyorum beklediğiniz zaman benim kaçmam lazım çünkü trafik çok kötü oldu.
Ya sormak istediğiniz birkaç bir şey vardı ama.
Sizden dolayı. Biraz konuşalım. Göremiyoruz da
Arabayı alırlar.
Hadi iki soru.
sizi normalde. İki soru.
Evet, diziyle alakalı çok bir şey paylaşamıyorum.
Tamam o zaman. Tamam o zaman başka bir şey soracağım hemen.
Yani tabii.
Yine şey geleceğim.
Çocuk partner de belli olmuş galiba, Ebrar küçük oyuncumuz.
Ebrar, evet. Ama dediğim gibi yani daha tam net değil her şey. O yüzden tabii.
Partnerle alakalı bir soracağım. Zeynep Farah Abdullah'ın geçtiğimiz günlerde bir tweet'i vardı.
Hı.
Erkek oyuncuların yanına mal seçer gibi partner arıyorlar, partner seçiyorlar diye. Sizin fikrinizi merak ediyorum.
Bence çok doğru söylemiş. Doğru söylemiş.
Yani siz bir de hassassınız bu konularda. Dün Dünya Kız Çocukları Günü'ydü bu arada.
Hı hı.
Sizin hassas olduğunuz konular merak
Ya maalesef yani doğru söyledi.
Bir ekonomik eşitsizlik de var bu arada. Erkekler daha çok kazanıyor genelde.
Tabii ama bu yani ülkemize has bir şey değil. Genel dünyada maalesef biraz böyle ve sadece bizim sektörümüzle de alakalı değil. Her sektörde de neredeyse böyle. O yüzden evet yani şey hoş değil. Ama evet yapımcıların bence bir tık daha şey bilmiyorum yani seçimlerin yani bilmiyorum şimdi hiç kimseyi eleştirmek istemiyorum o yüzden ama evet piyasamızda toksik erkekler de var. Hala çalışıyorlar. Bu tarz şeylere önem vermemiz lazım. Dünya önem veriyor. Bazı başka piyasalar önem veriyor. Bizim de bence bu önemi bir tık artırmamız lazım. Yani hele şimdi yurt dışından gelen şeyler var. Platformlar onlar var. Onların politikasına göre bunlar çok önemli şeyler. Irkçılık, seksizm, herhangi şey. Bizim de artık bunlara bence çok çok önem vermemiz lazım.
Bu arada erkek oyuncular da, başroller de genelde bazen partnerlerini seçerken olaya dahil oluyorlar. Siz bunu doğru buluyor musunuz yani oyuncunun seçmesini partnerini?
Doğru bulmuyorum. Hatta yani bence herkesin bir audition vermesi lazım. Yani anlatabiliyor muyum? Yani ben ona şaşırıyorum. Yani Amerika'da audition veriliyor. İngiltere'de audition veriliyor. İsmin ya da popülaritenin ne olursa olsun audition veriyorsun ki yani oradan esas evet bu sinerji uyuyor, uymuyor. Ama yani bir isimden ya da bir popülariteden böyle bir seçim yapmak bence doğru değil. Ama bazen de oluyor yani tutuyor. Doğru kararlar veriliyor. O yüzden ya.
Geçtiğimiz günlerde bir isyanınız vardı. Çıkan aşk haberleriyle alakalı. Sizi pek böyle isyan ederken görmemiştik biz daha önce. Bununla ilgili.
Yo yani genelde böyle yalan haber çıkınca bir şey yapıyorum, bir bullshit diyorum. Senelerdir de diyorum. Evet yani bir arkadaşımla çok alakasız bir şekilde haber yapıldı. Ona da şey dedim, tepkimi verdim yani öyle büyütecek bir durum değil.
Evet.
Hande Hanım'la görüşmüşsünüz. Onlar da çok
Mavi'nin hastalıkla ilgili.
Hiç o yani evet.
önemli bir dönemden geçiyorlar. Hassas bir dönemden geçiyorlar.
Evet. Sadece o konuyu çok konuşmak istemiyorum çünkü onlar için yani hassas bir konu ve özel kalmasını istiyorlar. O yüzden ben de ona saygı duyuyorum. O yüzden özel kalması için de
Çok kısa şey sormak istiyorum. Mavi ile de aranız çok iyiydi sizin. Kendisiyle konuşuyordunuz.
daha fazla bir şey konuşmak istemiyorum çünkü bu durumu yani biliyorsunuz siz de hassas bir durum.
Anladım. Evet, tabii ki.
Magazinsel bir boyuta hiç taşımak istemiyorum.
Anladım.
O yüzden onlara saygımdan dolayı eyvallah, eyvallah.
Tabii ki biz de saygı duyuyoruz. Hiç problem.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kerem Bey, fotoğraf
Çok
Çok sağ olun.
alabilir miyiz yukarı?
Tabii.
Kerem Bey.
Yani çok bir şey giymedim ama.
Çok kısa. Kerem Bey buradayız.
Siz iyisiniz değil mi? Her şey yolunda.
İyiyiz Allah. Allah.
Ya.
Siz aceleniz vardı. Yoksa biz daha çok şey yaparız da problem yok.
Eminim, eminim. Kusura bakmayın bu arada yani biliyorum beklediniz ettiniz ama.
Yok, önemli değil. Hiç problem yok.
Yes.
Teşekkür.